Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight Shades bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight Shades'e kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeden devam ediyoruz. En sonki Shadow Fight Shades bölümünde oyunun 5. bölümünde başlamıştık. 5. bölümden Rahip'e kadar gelmiştik. Ardından Rahip bizi bir güzel dövmüştü ama biz de bayağı bir zorlamıştık mevcut ekipmanlara rağmen. Yani yine güçlüyüz ve bu bölümde sonunda Rahip'i alt edecek ve ardından da sahne 1'in 6. bölümüne yani final bölümüne sizlerle beraber geçiyor olacağız. Daha fazla Shadow Fight Shades videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayınca bir beğeni bırakmayı, kanalımıza hala da abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Eğer ki bu bölüme de 150 beğeni gelirse direkt olarak sıradaki bölüm sıradaki gök kanalda olacak. Haberiniz olsun. Bu arada izlenmeler bir tık düşüşte. O yüzden biraz canlanın arkadaşlar. Biraz beğeni atın, yorumlarınızda falan düşüncelerinizi, hislerinizi, hikayelerde nerede olduğunuzu, ne yaptığınızı falan yazın da maksat etkileşim olsun, sohbet muhabbet olsun. Bu arada düelloyu yapmadan önce bir seviye atlayalım sizlerle beraber. Şuradan 11.5K parayı ardından 2884 tecrübe puanını da toplamamızın ardından seviye 12 olduk nihayet. Seviye 12 olmamızla beraber yeni kabiliyetler açacağız şimdi. Çok fazla para istiyor. Anında bu arada iyileştirme miktarımız %4'ten 6'ya çıktı. Hayırlı olsun. Bu arada savaş süresi de 3 saniye uzamış oldu toplam. Ve azami canımız %2 daha artmış oldu. Canımız kaç oldu abi toplam peki? 879 oldu şu anda. Ve burada yapabileceğimiz bayağı bir birleştirme var şu anda, onları yapmadan önce. Önce bir hayaleti alt edelim. Önce bir hayaletin içinden geçelim tekrar. Ardından da çok seri bir şekilde birleştirmelerimizi yapıp sonrasında da hemen ana hikayeye devam ediyor olacağız. Bu arada hayatta kalma içgüdüsü daha iyi olur gibi geldi bana. Hayalet beni dürterse sıkıntı olabilir çünkü. Bu arada galiba ben güçlendikçe otomatik olarak rakipler de güçleniyor. Anlamadığım kadarıyla. Çünkü hayaletin canı 1200'lerde falandı. Sonra şimdi bir bakıyorum 1575'e çıkmış. Yani mantıklı en azından. Yani armor'un falan yükseldiğinde tamam hani daha az vuruyorlar falan. Doğru düzgün hasar veremiyorlar ama canlar da artıyor. En azından rakibin canı artıyor. Belki silah hasarımı, zırh hasarımı göre ya da azami canıma göre artıyordur, bilmiyorum. Bilenler yorumlar kısmına yazarsa güzel olur. Gerçekten güzel olur. Kıyaslama yapabilen ya da ona dikkat etmiş biri varsa iyi olur. Bu arada az önce hayalet tam büyü kullanacaktı. Bomba patladığı için kullanamadı. Vallahi tekme tokatla döverim, hiç sıkıntı yok. Ama büyü yemeyeyim işte, ama büyü yemeyeyim. Ateş silahım da hiç vurmuyor zaten ama upgrade'ini yapacağım şimdi. Hele ki bir hayaleti alt edelim. Ondan sonra çok güzel yükseltmeler yapacağız. Ah, yapamadım şu döner tekmeyi ya. Ya döner tekme yapamadım. Bazen kontroller sapıtıyor ya. Bazen kontroller gerçekten sapıtıyor bu arada. Gereksiz bir şekilde. Ekran beyaz kaldı. Heh, Allah'tan düzeliyor.
Ya dövüşü kazandığımda bir zahmet kör olmayayım be. Dövüş bitti zaten yani. Aa. Gel bakayım buraya. Ama sen sürekli kaçıyorsun. Olmaz ki böyle. Kaçma. Bak hala kaçıyor. Gel buraya. Kafana hayvan gibi vurdum. Ekstra %35 hasarla beraber kafaya güzel hasarlar verebiliyoruz gerçekten. Tık. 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 Yat aşağıya. Öyle kafana tek bir patlatırım işte. Aha da bu arada iki tane ağır kask geldi. İyi oldu. Baya baya iyi oldu hem de. Şimdi baya bir dediğin gibi yükseltme falan yapacağız. Önce basitlerden başlayalım abi. Hafif zırhlardan başlayalım. Hafif zırh, evet. Bu neden dediğimi gayet iyi bir şekilde biliyorsunuz zaten. Özellikle Shadow Fight 2 severler. Anlamışlardı demek istediğimi. Bıçakları birleştir. Hemen seri bir şekilde. Tamam, bir tane daha yeşil oldu. Muştayı da birleştir. Artık muştayı bir zahmet hani bir yükseltmek istiyorum hani. En geç sıradaki bölümü yükseltmeyi çok istiyorum. İnşallah nasip olur. Evet, hafif zırhımızı yeşil yıldıza bastık. Ardından miğferi yaptık. Kunayı da geliştirdik. Yeşil yıldızlı yaptık. Sonra çakramı yeşil yıldızlı. Bıçağı yeşil yıldızlı. Ulan her şeyi yıldızladık bayağı. Neyse, devamı gelecek ama. Sayıyı da basalım hemen. Tamam, sayıyı da geliştirdik. Ardından bir kez daha sayıyı yükseltip onu da yeşil yıldızlı yaptık. Sonra hafif zırhımızı nadir seviyesine çıkardık. Aynı şekilde miğferi de yaptık. Çakramı yükselttik. Ardından bıçakları da mavi yaptık. Tekrardan sayıyı mavi yaptık. Hafif zırhımızı mavi yıldızlı yaptık. Ve artık destansı bir zırhımız olacak, evet. O yüzden zaten ben bu yükseltmeleri falan beklettim. Sayıyı yükselttik yine. Bu arada sayımız da yıldızlı oldu. Bir tane daha mavi sayımız olursa direkt olarak onda destansı yapabileceğim. Ve hayırlı uğurlu olsun. İlk destansı zırhımız an itibariyle gelmiş oldu. Bayağı havalıymış bu arada, güzelmiş. Ama benim yani hafif zırhlarla falan işim yok ya. Ama yükseltsem çok fazla şey yapabilirim. Yani çok işe yarayabilir. Bu şu anda 403 koruma ile 253 can veriyor. Ama bende şimdi sırt domarı da çok fazla. Bir yükseltelim bakalım ya. Bir yükseltelim bakalım ne kadar stat verecek. Bizde kaç şu anda? 25. 23, 24, 25 bitti zaten. 432 armorla 403 can veriyor. Yani her şekilde daha fazla bize koruma veriyor şu anda. Çünkü destansı. Hani şunun yıldızlı olması yeterli yani geçmesi için. Tamam, ben bunu kullanacağım. Kritik vuruş hasarını falan da düşürüyor. Bu ne yapıyor? Normal vücut hasarını düşürüyor. Tamam, ben bunu alıyorum ya. Hem canımı da bayağı bir arttırıyor. 1K cana ulaştık an itibariyle. Hayırlı uğurlu olsun.
Kaskımızı da bir 30'a basalım hadi. Ama ben yine dövüşürken falan biraz yavaş oynayacağım. O yüzden içiniz rahat olsun yani. Evet, vücut korumamız 619'a, kask korumamız da 590'a çıktı. Ha, bu arada aynı zamanda tabii kunayimizi de, kunay değil de bu çakramı yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. Ama param bitti. 164 vuruyor bu şu anda. Bu kaç vuruyor? 189. Acilinden para ihtiyacım var. Tüh. Çakram işe yarar mı ki şu anda ya? Yarayabilir aslında. Bence yarayabilir, biliyor musunuz? Çünkü düşmana yaklaştıkça hasar %15'e kadar artar diyor. Aa, öyle de çok broken oluruz ya. Vazgeçtim. Vazgeçtim, evet. Hadi bakalım, daha fazla vakit kaybetmeden başlayalım artık. Video 7 dakika olmuş. Yuh. Video ne ara 7 dakika oldu? Oha. Tamam, ben bir kalkan alayım. Oha, bayağı bir şey yaptık ya. Şaşırdım yani. Dediğim gibi bir tık yavaş oynamaya çalışacağım. Yoksa çok güçlüyüz şu an çünkü. Yani canımız da uçtu zaten. Rahibimize karşı hiçbir şans olmaması lazım şu anda. Eğer oyun oynamakta zorlanıyor ve canınız düşük kaldığını düşünüyorsanız böyle hafif zırhları falan tercih edebilirsiniz. Ama eğer ki ben can istemiyorum, ben maksimum koruma istiyorum diyorsanız, aynı benim gibi yani. Ağır zırh almanız sizin için daha iyi olur. Haberiniz olsun. Gel buraya gel. Kaçıp kaçıp durma. Bir de zaten yıldırım yükü aldık. Üf. Hayvan gibi vuruyoruz. Can olarak ikiye katlıyoruz zaten. Hasar da veremezler doğru düzgün. Kalkan maksimum sağlığın %5'ini yener. Alayım ya bunu. Artık güzel can verir. Aha, bu arada yine kütüphaneye geldik. Peki neredeyiz? Buranın yansımalarını daha önce rüyalarında görmüştün. Burası farklı bir dünya. Senin dünyan değil. Gölge dünyası dediğin yer de değil. Titan'ın fethettiği dünyalardan biri mi? Onun binlerce değilse yüzlerce dünyaya geçirdiğini biliyorum. Hayır, Titan bu dünyadan hiç hoşlanmadı. Buranın şu anki halini görüyor musun? Dünyamız bir felaket yaşadı. Burası hala etkileyici görünüyor. Teşekkürler. Burayı altın çağında görememiş olman çok üzücü, diyor. Keşke altın çağına da getirebilseydik. Öyle bir şeyler yapabilseydik. Neyse, devam. Aşama 3. Zaten hızlı geçeceğiz buraları, dediğim gibi dert değil. Ama yani ya kontroller sapıtıyor dediğim gibi bazen. Ama çok vuruyoruz be. O da bana yani 50 falan anca vurabiliyor. 50 hasar da hasardır da işte. Daha aşamanın başlarında. Neyse, menzili vuruşta işe yaramıyor bu arada. Cezayı da seçmek istemiyorum. Bari atılgan nişancıyı seçeyim. Cezayı seçersem çok güçlü olurum. Yani rahibi direkt döverim. O kadar da basit olmasını istemiyorum açıkçası. Tık. Abi bir tekme falan vurayım ya. Bir hasar vereyim tekmeyle. Ha? Ha? Yıldırım da vurdum, öldü. Güzel. Gayet güzel.
Hedefe bomba ekler. Hiçbir işe yaramıyor bu arada. Anında ateşleme de çok güçlü yapar bizi. O yüzden saldırı blok delmeyi açalım. 4 saldırıda bir otomatik blok deleceğiz yani. Blok kıracağız. Zaten böyle 2 oldu. Tık. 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 Nice. Tık. Gayet güzel. Yani çok vurmuyoruz. Çok vurmuyoruz ama dayanıklıyız. Yani böyle birazcık farklı hareketler yapmak için falan da olması lazım. Bunları yapmak lazım. Bu arada adrenalin çok bir işe yaramıyor. Yani 32'ye ulaşana kadar bayağı bir uğraştırıyor sizi. O yüzden kritik hasar arttıracağım. Ezime iyidir. Canımız da 1066 şu anda ya. Bir de azami canımızı da arttırdık ya. O yüzden daha da kritik önem arz ediyor zaten. Hafif sırttır vesaire. Onlar çünkü can odaklı veriyor ya. O yüzden önemli. Tık. Sanki hasarım bir tık düşük gibi hissediyorum ya. Yine de. Yani ninjaların canları falan artıyor ya. Ha şimdi oldu işte. Tabii kritik hasar buff'ı ile beraber tabii etki ediyor ama olsun da. Olsun da. İyi vurduk mu? Vurduk. Vurduk yani. Bizim canımız kolay kolay azalmaz zaten. Evet, kalkan maksimum sağlığın %10'unu yeniler oldu. Güzel. Yani her seferinde 106 can alacağız. 106. Canımız direkt full yani. Adam akıllı hasar veremiyorlar şu anda zaten. O da kalkan alıyor. Ben de kalkan alıyorum. Oha bu arada biraz, biraz fazla vurmadım mı ya? Destansı sırhım var benim hani. He. Hasar dediğim böyle olur koçum. Al. Kafana kapıcı tekmesini yersin işte öyle. Güzel dövdük. 12 saniyede bir kalkan alma var. Tabii ki de bunu seçeceğim. Klerik'ten yani rahipten direkt dayak yemek istemiyorum. Götürebilsek güzel, acaba yakınlarda başka var mı? Bilemem artık da canımız fullenir mi? Vallahi fullendi. İşte iyileştirme miktarımız da arttı ya. O yüzden daha da etkili şimdi. En başta kabiliyetten gelmişti ya. O güzel etki sağladı gerçekten. Sağlıyor. Uzun vadede bunlar daha da güçlenecek zaten. Tık. Güzel şok değdi. Hop kafaya değdi. Tık. Yat aşağıya. Güzel. Çok da güzel dövüyoruz ha. Tekme tokat harika dövüyoruz gerçekten. Özellikler de iyi geldi. 9 saniyede bir kalkan. Güzel olur. Güzel olur. 9 saniye iyidir. 9 saniye iyidir. Yani sürekli kalkan alacağız gibi bir şey. Bir de %15 can yenileyelim. Tam olsun. Bu arada sen birazcık sıkıntısın be. Sen birazcık sanki korkutuyorsun be.
Ağır zırhım olsaydı bu arada yüksek ihtimalle canlarımız birbirine çok yakın olurdu. Oha. Dur ben bir kalkan daha alayım bir dakika. Bir kalkan daha alayım. Aldım. Aldım ama almaz olaydım gibi bir şey oldu. Hani biraz canım dolsun diye de bir tık doldu ya. Dert değil. %15 gelsin ya. Yok gelmedi. Yıldırım hasar. Yok kritik hasar mı arttıracağım? Evet rahip selam tekrardan. Ne haber? İntikam alma vakti geldi. Tuhaf. Hastalar normalde kazanma şanslarını ilk seferde anlar. Hasta değilim o yüzden olabilir mi? Aa dur. Dur o biraz korkutuyor. Oha yalnız direkt kritiği çaktı ya. Dur sakin. Tık. Tık tık. Yıldırım da yedi orada. Yanlış görmediysem. Ah be vuramadım onu ya. Ah be onu vuramadım ya. Neyse en azından kalkan geldi hemen. Güzel. Ama iyileşiyorsun. Kendini savunmanı öneririm. Öner öner olur. Olur olur. Savunuruz. Dert değil. Al. Şimdi vurdum işte. İlk şeyini alabilir miyim? İlk barını alabilir miyim? İlk barını alayım. Al işte aldırmıyor ya. Of. Tamam aldık bu arada ilk şeyini. İlk barını götürdük. Acıdı. Heh, sonunda acıdığını itiraf etti. Gel buraya gel. O iyileşmeler seni kurtarmayacak. Rahip. İstediğin kadar uğraş. Benim de canım 1000 altına düşmüyor zaten kolay kolay. Tık. Kafaya vurabilseydim iyiydi. Yere de yatırdım. Ama az vuruyor tabii zırhım. Az vuruyoruz yani. Eyvah. O biraz sıkıntı be. O biraz sıkıntı. Savunuruz, hiç problem yok. Sürekli aynı şeyleri söylemese keşke. Diyaloglar, konuşmalar bir tık daha ciddileşebilirdi ya. İyi olabilirdi yani. Evet, iyicene kritik hale geliyor. Uf, Allah'tan onu vuramadı. Çüş, kafam. Ben de vurdum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyiyiz. İyiyiz abi. 207 çekiyorum. Güzel. Ya bir de savunmasının artmış hali bu. Ona rağmen 207 çekmem iyi. Güzel. İyileşme molası vakti mi? Vallahi bilmem. Olabilir. Uf, çok vuruyorum be. Tık. Tık. Bir daha tık. Hayır, sürekli iksir basıyor ya. İksir bastığı sırada da vuramıyorum. Vurdurmuyor. Hadi. <laughs> Oyun bug'a girdi bu arada. Gel gel yaklaş gel. Bütün iksirlere bas. Erkeksen bütün iksirlere bas. İyi bas. Oha. Güzel hamle, güzel hamle, güzel hamle.
123 canı kaldı, hadi. Basma artık iksir. Gözünü seveyim iksir basma. Hadi. Nice. Oh be, şükürler olsun yendik. Teşhis edilmesi gereken gerçekten ben miyim? Başka bir açıdan bak. Teşhis edilmene rağmen hala hayattasın. Haklı. Oo, yeşil ağır kask geldi bu arada. Çok iyi. Şimdi ben bir reklam izleyeceğim. Ödüller de gayet güzel bu arada. Reklam izledikten 15 mücevher aldıktan sonra yapabileceğimiz yükseltmeleri yapar. Ardından da yavaştan bölümü bitiririz. Evet sevgili arkadaşlar, 15 mücevheri aldık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rahip mi? Nasıl yani? Yıllardır onunla ilgili hiçbir şey duymadım. Görünüşe bakılırsa birlik tüm ajanlarını çağırmış. Korsan ile çalışmak onlar için çok önemli olmalı. Bunun intikam almalarına yardımcı olacağını umuyorlardı. Olmadı. Peki korsanın bu işten çıkarı? Ne çıkarı var? Şahsen benim alıp veremediği olduğunu düşünmüyorum. Başka bir şeyler olmalı. Korsan biliyordu. Büyük silahları alma vaktiydi. Üf, yalnız. Korsan bayağı fena görünüyor. Evet, sonunda sahne 1 final bölümüne geldik. Bir yükseltmelerimizi falan yapabilirsek yapalım. Kaskı hemen. Ağır miğferi yükselttik, güzel. Çakramı yeşil. Bir tane daha hafif zırhımızı yeşil yaptık. Şu anlık ekipmanlar bu şekilde bu arada. Hani epey bir ekipmanımız falan var. Bunlar da yakın zamanda bayağı bir evrimleşecek. Kaskımız da destansı olacak mesela. Bir tane daha hafif kaskımız olursa. Onun dışında silah yükseltmem gerekiyor artık. Yani kesinlikle yükseltmem gerekiyor. Silah yavaştan hafif kalmaya başladı çünkü. Zırhımı da bir seviye yükselteyim. Zırhımız şu an iyi. Canımız da yüksek olduğu için bence hayatta kalabiliriz yani böyle her şekilde. Ama kaskı destansı yapsam hiç fena olmaz. Ama ağır olacak şekilde bu arada. Çok fena güçleniyoruz çünkü. Evet, yavaştan artık oyun iyicene zorlaşmaya başlayacak. Benim bayağı da bir para biriktirmem gerekecek. Hedefim muşlamı mümkünse destansı yapmak. Yapamazsam 30. seviyeyi yükseltirim. Oradan yine biraz idare ederiz diyerekten bu bölümlük benden bu kadar. Bayağı uzun da bir bölüm oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sıradaki bölümden itibaren artık çok daha uzun dövüşler bizleri bekliyor olacak. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da başka önerilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.